on ikinci Bölüm İblis ve Azabı. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Şayet Allah ve Resulünün yolundan dönerlerse, Allah ve Resulünün buyruklarını yapmazlarsa, bilinsin ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran otuz iki. Allah iblisin kibirlenmesini kabul etmediği için onun tövbesini kabul etmedi. Bunun gibi kafirlerin de bağış dilemeleri de kabul edilmemiştir. Adem Aleyhisselam hatasının bildirilmesinden önce tövbe etmesi onun bağışlanmasına sebep olmuştur. Çünkü Adem kendi kendini suçlamıştır. Gerçekte Hazreti Adem'in kusuru gerçek manada bir günah sayılmaz. Çünkü peygamberler masumdurlar. Onlar peygamberlikten önce ve sonra günah işlemezler. Ancak Adem Aleyhisselam kusuru görünüştedir. Buna rağmen onlar Allahu Teala'ya şöyle seslendiler. Ey Rabbimiz! Kendi kendimize zulüm ettik. Şayet sen bizi bağışlamaz ve acımazsan kaybedenlerden oluruz. Araf yirmi üç. Burada görünen o ki Adem Aleyhisselam hemen bağışlanmayı dilemiş, Allah'ın rahmetinden ümit kesmemiştir. Kur'an'da şöyle buyruluyor. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Zümer elli üç. İblis hatasını ne kabul etmiş ne de pişman olup af dilemiştir. İblis pişman olmadığı gibi Allah'ın rahmetinden de ümit keserek böbürlendi ve yalnız kendini beğendi. Kim ki şeytan gibi davranırsa tövbesi kabul edilmez. Adem Aleyhisselam gibi pişman olanların tövbesi kabul edilir. Nefsin arzularından kaynaklanan günahların affedilmesi umulur. Ama kaynağı kibir olan günahkar eşler bağışlanmaz. Adamın hatası nefse uymak, şeytanın hatası ise kibirden kaynaklanıyordu. Anlatıldığına göre iblis kişiliğini gizleyerek Musa Aleyhisselam'a gelir. Allah'ın elçi seçtiği, zaman zaman konuştuğu kişi sen misin diye sorar. Musa Aleyhisselam, evet, sen benden ne istiyorsun ve kimsin der. Şeytan, ey Musa, Rabbine söyle, yaratıklarından biri affedilmesini diliyor. Musa Aleyhisselam'a vahiy gelir. Ey Musa, sana bağışlanmaktan sorana de ki, şayet bağışlanmak istiyorsa Adem'in kabrinde Adem'e secde etsin, bağışlanacaktır. Durumu iblise bildirince iblis kızar, böbürlenerek, ey Musa, cennette ona secde etmedim. Ona ölü iken mi secde edeyim der. Rivayete göre iblisin cehennemdeki azabı oldukça artırılır. Ona Allah'ın azabını nasıl buluyorsun diye sorulur.
Beklediğimden çok fazla buldum der. Ona denilir ki, Adem cennet bahçesindedir. Ondan özür dileyerek ona secde edersen bağışlanırsın. O yine kibirle yanaşmaz. Bu defa cehennemliklerin yetmiş bin katı kadar onun azabı artırılır. Söylendiğine göre Allahu Teala iblisi yüz bin yılda bir cehennemden çıkarır ve ona Adem'den özür dilemesi ve secde etmesi istenir. Fakat o yine kibirlenir ve tekrar cehenneme atılır. Ey kardeşlerim! Şeytanın durumuna düşmek istemiyorsanız Allah'ın dinine sıkı sıkı sarılın ve devamlı olarak bağışlanmayı dileyin. Kıyamet günü ateşten bir kürsü hazırlanır ve üzerine iblis oturur. Şeytanlar, onlara uyanlar, kafirler, iblisin etrafında toplanır ve sesleri eşek sesini andırır. İblis, ey cehennemlikler! Allah'ın size olan vaadi hakkında ne diyorsunuz? Onlar, hepsi doğruymuş derler. Onlara, bugün Allah'ın rahmetinden ümit kesildiği gündür denir. Meleklere onları ebediyen çıkmamak üzere cehenneme atılmaları emredilir. Orada kırk yıl kaldıktan sonra da hiçbir zaman çıkmayacakları duyurulur. Cehennem azabından Allah'a sığınırız. Rivayete göre İblis mahşer yerine getirilerek ateşten kürsüye oturulması emredilir. Boynuna lanetlenmiştir yazısı yazılmış bir halka asılır. Allah zebanilere iblisi ateşten kürsü ile cehenneme atmalarını emreder. Fakat zebanilerin sürüklemeye güçleri yetmez. Allah Cebrail ile birlikte seksen bin meleğe yardım etmeleri için emreder. Onların da gücü yetmez. İsrafil ve seksen bin melek, sonra da Azrail ve seksen bir meleğe seksen bin meleğe emredilir. Onların da gücü yetmez. Allahü Teala der ki, yarattığım bütün melekler toplansanız boynundaki lanetlenmiş yazısının olduğu halkayı taşıyamazsınız. Rivayete göre iblisin birinci gökte adı Abid, ibadet edendi. İkinci gökte dünyadan el çekendi, Zahid. Üçüncü gö- gökte Arif, Allah'ı bilendi. Dördüncü gökte dost idi. Beşinci gökte takva sahibiydi. Altıncıda hazin, hüzünlü idi. Yedinci gökte Azazil idi, melek adı. Fakat Levh-i Mahfuz'da iblis olarak isimlendirilmişti. Çünkü Allah'ın emrinden gafildi. Allah iblise Adem aleyhisselama secde etmesini emretti. İblis, onu benden üstün mü tutuyorsun? O çamurdan, ben ateşten yaratıldım dedi. Allahu Teala, ben dilediğimi yaparım dedi. İblis kendini Adem'den üstün görerek böbürlendi ve emre uymadı. Fakat melekler hemen secde ettiler.
Melekler kafalarını kaldırdıklarında onu secdede görmeyince tekrar secdeye giderek şükrettiler. O kibirli olarak duruyor ve bu durumdan hiç pişman olmamış ve Allah'tan af da dilemiyordu. Allah onun o güne kadarki güzel görünümünü çirkin bir görünüme çevirdi. Kıyamete kadar lanetlenmiş ve kafir olarak serbest bırakıldı. Bildirildiğine göre iblisin görünümü çirkinleşince Cebrail ve Mikail ağlamaya başladılar. Allahü Teala sizi ağlatan nedir diye sordu. Onlar, ey Rabbimiz, sana ulaşacağımız hak yolda nefsimize güvenemiyoruz. Allahü Teala, benim yolumda tuzaklara düşmemek için sakının, nefsinize güvenmeyin. Rivayete göre İblis dedi ki, ey Allah'ım, beni Adem aleyhisselam yüzünden cennetten çıkarttın. Ben ondan tek başıma intikam alamam. Ancak bana müsaade edersen onun çocuklarından intikam almak istiyorum. Allahü Teala <clears throat> şeytana Adem'in çocuklarını tuzağa düşürmesi için müsaade etti. Ancak peygamberler senin tuzağına düşmezler. İblis, başka imkanlar da istiyorum der. Allahü Teala, Adem'in soyundan gelen her çocuğa karşılık senin soyun iki kat hızla çoğalacak diye cevap verdi. İblis bunu da az gördü. Allahü Teala, Adem oğullarının kalplerini senin yatağın yaptım. Onların içlerinde dolaşabilirsin diye karşılık verdi.